Bir evliya öleceği vakit, ölmeden evvel kendisine rahmet melekleri gelirler. Yüzleri güneş gibi parıldar. Ölümün sekeratında ona yardımcı olmak adına yanında bulunurlar. Acısını hafifletmek adına tesellide bulunurlar. Ardından Azrail aleyhisselam gelir. Der ki, Ebşir ya veliyallah biridallah. Allah'ın rızasıyla müjdelen ey veli kul. Bu evliya insan artık dünyadaki çektiği bütün sıkıntılarını unutuverir. Kalbi mutluluk ve sururla dolar. Dünyada hiç acı, hiç sıkıntı yaşamamış gibi bir hale gelir. Sonra ruhunu kabzeder. Yanındaki rahmet meleklerine teslim eder. Rahmet melekleri onu yedi kat göğün üzerinde bulunan İlliyin denilen yere çıkarırlar ve orada kayıt altına tutar. Ve bu arada göklerde bulunan o melekler de bu ruha müjdeler verirler. Müjdeler olsun sana ey veli kul, ey Allah'ın razı olduğu insan. Sonra naaşının yakınına indirirler. Naaşının yakınındayken akrabalarının kendisini yıkadıklarını, kefenlediklerini, namaz kıldıklarını, hatta kabristana götürdüklerini dahi görür. Sonra sevinç çığlıkları atar. Kaddimuni, kaddimuni, acele edin, beni bir an önce o kabre koyun der. Sonra kabrine konulur. Ruhu iade edilir. Ruhu iade edildikten sonra akrabaları onu ameliyle baş başa bırakıp gittikten sonra onların ayak seslerini işitir. Münker ve nekir melekleri gelirler. Bu insanı oturturlar. Tabii ki bu insan evliya olmuş olduğundan dolayı onları gördüğünde korkmaz. Bilakis mutlu olur, sevinir. Oturturlar onu. Rabbin kim? Allah. Peygamberin kim? Muhammedur Resulullah. Ve sonra şehadeti getirir. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Sonra dinin nedir? İslam'dır der. Ona böylesi bir cevap verebileceğini biliyorduk derler. Kabrini genişletirler. Kimi evliyalara gözünün gördüğü en son noktaya kadar genişletirler. Kimilerine de yetmiş arşına yetmiş arşın bir genişlik verirler. Reyhanlarla donatırlar. Cennet kokularıyla süslerler. Başucuna cennetteki yerini izlesin diye bir pencere açarlar. Ara sıra uyur ve ara sıra da kalkar, cennetteki yerini izler ve kabrin nimetlerinden faydalanır.
Neden? Allah'a ve Resulüne hakkıyla iman ediyordu. Allah'ı yaratılmışlarına benzetmiyordu. Allah'a mekan nispet etmiyordu. Allah'ın arşın üzerine oturan bir cisim olduğuna inanmıyordu. Allah'ın zatıyla göklerde olduğuna inanmıyordu. Allah'ın zatıyla her şeyi kuşattığını, her yere dağıldığını, yayıldığını inanmıyordu, söylemiyordu, iddia etmiyordu. Allah'a hakkıyla iman ediyordu. Ve bütün peygamberlerin İslam diniyle geldiklerine, bütün peygamberlerin iffetli olduklarına, bütün peygamberlerin güzel sesli, güzel yüzlü olduklarına, küfürden, büyük günahlardan, kıymetlerini düşürecek küçük günahlardan korunmuş olduklarına hakkıyla iman ediyordu. Ve bununla da birlikte bütün farzları eda ediyor, haramlardan sakınıyor ve bolca sünnetler işliyordu. Dolayısıyla evliyalık rütbesine ulaşmıştı. Allah'ın razı olduğu kullardan oldu. Kabirde nimetler içerisinde oluyor. Tabii ki bu ölümden sonraki göreceği nimetlerden sadece birkaçıdır. Daha cennette onu nice nimetler beklemekte. Hiç kesilmeyecek, hiç bitmeyecek, hiç aksaklığa uğramayacak nimetler onu bekliyor. Allah bizleri cennet ehlinden eylesin.